Sultanım, beni emretmişsiniz.
Yaklaş hatun. Şehzadem Selim nasıl? Onu mutlu edebiliyor musun?
Elimden geleni yapıyorum sultanım.
Âlâ. İşittim ki sağda solda Haseki Sultan olacağım diye laflar ediyormuşsun.
Sultanım ben...
Korkma. Benim şehzademin gözdesinin böyle hayalleri olacak elbet. Olmalı da. Yeter ki bana ettiği sadakat yeminini unutmasın.
Canım yolunuza feda olsun sultanım.
Güzel. Çekilebilirsin hatun. Bu hatunun kendine hayrı yok Sümbül. Aslanlarımı böyle hatunlara nasıl emanet edeceğim?
Sultanım, emredin şehzadelerimize layık hatunlar bulalım.
Henüz taht sancağına kimin gideceği belli değil. Ancak hangi evladım giderse gitsin, Mustafa'nın karşısında dik durması lazım. Bu yüzden de etrafında güçlü ve bize sadık insanlar olmalı. Bilhassa yatağında. Unutma, arkasında güçlü bir kadın olmayan hiçbir erkek muvaffak olamaz. Ve bu kadın her kimse onu biz seçmeliyiz. Bize hizmet etmeli.
Anladım sultanım. Ben tetkik eder, behemahal en münasip hatunları seçmeniz için huzurunuza getiririm inşallah.
Signora, bana yardım edin signora. Sümbül. Beni evime gönderin. Size yalvarıyorum, beni evime gönderin.
Adın ne senin hatun?
Cecilia. Cecilia Venier Baffo. Venedikli asil bir aileden geliyorum. Bana yardım edin.
Beni iyi dinle Cecilia. Nereden geldiğin, kim olduğun mühim değil. Sen de diğer cariyeler gibi hanedanın malısın. Aileni, evini unut. Artık buradasın. Sultan Süleyman'ın sarayında.
Haydi al içeri.
Ne yapıyor bunlar burada?
Sultanım dün gece bir hadise vuku bulmuş, onunla alakalı malumat veriyorlar.
Ne hadisesi? Benim niye haberim yok?
Ha, ben de onu diyecektim şimdi size vallahi. Yeni gelen hatunlardan biri canına kıymak istemiş, velev ki Şehzademiz Selim Hazretleri de yetişmiş imdadına.
Selim mi?
Evet. Mihrimah Sultanımızın sarayından gelirken sesleri işitmiş.
Adı ne bu hatunun?
Ha bu Cecilia. Hani geçen gün önünüze çıkan münasebetsiz. Vallahi pek yazık. Epey de güzel hatun maşallah.
Güzel olsa ne fayda? Akıl olmadıktan sonra.